Evet değerli arkadaşlar, bayağı bir süredir kutu açılışı yapmıyorduk. Şimdi Vatan Bilgisayar'dan almış olduğumuz Philips'in 5630 numaralı tıraş makinesi açılışını yapacağız. Hem kutu açılımı hem de makinayla ilgili biraz tanıtım şeklinde olacak. Şimdi kutumuzu bir açıyoruz. Bu videoyu YouTube üzerinden pek paylaşan olmadığı için çekme ihtiyacı duyduk. Umarım Philips'in 5630 numaralı tıraş makinesini alacak olan arkadaşlara faydalı olur. Evet, şimdi kutumuzu açmaya geçiyoruz. Şimdi bu arada da eskiden kullanmış olduğumuz yine Philips'in de başka bir numara tıraş makinemiz var. Bu arıza yaptı. Bunun yerine biz farklı bir versiyonunu aldık şimdi. Bu arızalandı. Evet, faturası yine buraya konulmuş bir şekilde. Makinamız bu. Görmüş olduğunuz gibi kutumuzda bu şekilde. Bu garanti belgesi ve kutunun üzerinde makinamızın bazı fonksiyonları belirtilmiş. Kısacası evet. Bu makinamızın saklama torbası. Makinayı kenara kaldıracağınız zaman içerisine koyup kaldırabilirsiniz. Bunlar yine kullanım talimatları, şarj kablosu ve bunlar da makinamızın başlıkları. Bu da makinamızın ağzının kıllarını fırçalamak için bir fırça aparatı. Evet, makinamız bu şekil. Evet, şu iki makinamızı şöyle değerlendirebilirsiniz. Bu yeni versiyonu benim daha çok hoşuma gitti. Bir turbo sistemi de var bunda. Bu da sıradan Çevirmeli ve 23'e kadardı bunun ayarı. Bununkisi 27'ye kadar ve daha rahat dönüyor ayarı. <clears throat> Ve yine aynı. Bu makinamızın başlıkları buna uyum sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi makinamızın sesini de size kısaca bir dinletelim. Şöyle şu anda ayarı sıfırda. Şu normal çalışma sesidir makinamızın. Şu turbosu. Buna bastığımızda daha hızlı çalışıyor makinamız. Ve daha sert, kılları daha iyi kesmeye yarıyor. Bastığımızda kapanıyor. Basıp açıyoruz. Turboyu alıyoruz. Tekrar bastığımızda eski moduna geri dönmüş oluyor. Evet. Bunu çevirdiğimiz zaman yine aynen şu şekil ağzı rahat bir şekilde ileri geri gitmeye yarıyor. Şu anda 3 numara bunun. Üstteki o siyahla belirtilmiş olan numaralar şu küçük tarağımızın numaralarıdır. Alttaki beyaz ile yazılmış olanlar da yine ikinci bir tarağımız var. Kalın uçlu tarağımız budur. Bu tarağımızın o beyaz numaralarda. Şimdi burada 15'e kadar açtık bunu. Siyah 15'te şu anda bu ayar 15'te olarak gösteriyor. Bunu çıkartıp bunu 15'te şu anda 16'da devam edecek. Bunun kalınlığı şunun 15 ile eş değerde olmuş oluyor. Bunu taktığımızda şu anda 16'dan devam ediyor. 15 diye diğer tarağımız bu 16, 17, 18, 19 diye devam ediyor. Diğerisi 15'e kadar açılırken bu 15'ten başlayıp 28'e kadar gidiyor bu kalın olan tarağımız. Evet, makinamız kısacası bu şekilde suya dayanıklı, şarj göstergesi var. Ve makinamızın şarjı hızlı şarj, 1 saatte yaklaşık 90 dakika tıraş ettiği söylenir. Biz bunu denemedik ama deneyeceğiz. Zannedersem söyledikleri şekilde tıraş edeceğini tahmin ediyorum. Diğer makinamız ise turbosu yok ve 40 dakika falan gibi gidiyordu. Ve diğer baktığımız zaman diğer her tarafı aynıdır diğer makinamızla. Ve diğer makinamızın yine adaptörü buna uyumlu. Yani her şey aşağı yukarı aynı. Bir iki ufak değişiklikler yapılmış. Turbosu eklenmiş ve şu çevirme düğmesi bunda altta direkt dışarıdayken bu içeride olduğu için yine adamın berber arkadaşımızın eli buraya temas etmiyor. Temas etmeyince kendiliğinden çevrilmemiş oluyor ama bunda tıraş ederken numara kendiliğinden dönebiliyordu yani. Bunda o şeyi düşünmüşler ve içeriye almışlar bunun çevirme makarasını. O kolaylığı da var bunun. Diğer şey suya dayanıklı ve burada şarj yaptığımız zaman şarj göstergesi de var. Düğme basmalı, bunda itmeliydi düğme.
Yani bu tarz farklılıkları var. Ben diğer makinamızı 6-7 yıldır kullanıyordum. Çok memnun olduğum için tekrar Philips'in bir üst modelini aldım. Ve bundan da memnun olacağıma eminim, yani tavsiye ederim. Makinamızın ağız genişliği gayet iyi, güzel yani. Hem sakal tıraşı hem de saç tıraşı için gayet ideal bir makina. Buradan alacak olan arkadaşlara umarım faydalı olmuşuzdur. Herkese saygılar, teşekkürler. İyi, güzel günlerde tıraş olmalarını dileklerimle diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle.